Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Hastaneye gittiğim gibi geri geldim ve devam ettiriyorum vlogumu. Ayağıma pansuman yaptılar. Tetanoz aşım 2021'de yapıldığı için, yani Asela hamileyken yapıldığı için yapmadılar. Ama bir hafta gözetim altında tutacaklar. Şöyle. Bu şekilde pansumanı aldılar. Pansuman aldılar. 3 gün sonra tekrar gideceğim. Herhangi bir enfeksiyon falan kaptı mı diye. Bu şekilde oldu. Bu da nazar boncuğu olsun artık. Fazlaca ağrı var. Antibiyotik başladılar. Onu içeceğim. Canlar, biz uyandık. Salçayı kaynatmaya başladık. İlk tavayı kaynatmaya başladık. O aşağıda, ben de kahvaltı hazırlamaya çıktım yukarı. Eşimin karnını doyurdum. Onu gönderdim. Asel'i doyurdum. Şimdi sıra bize geldi. Şöyle bayat ekmeklerim vardı. Yumurtalı ekmek yaptım. Tabii o kadar domatesinden uğraşınca ne olacak? Şöyle menemen yaptım. Çay var. Ayağımı soracak olursanız ayağım sargıda hala duruyor orada. Şimdi ben aşağı ineceğim. Bir kahvaltının hazır olduğunu söyleyeyim. Onlar da bakalım ne kadarını yapmışlar. Ellerim acıkmış. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel, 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 gel. Şu zeytin, şu Nazlı, şu Pakize. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel, gel. Gel.
Kendiniz bilirsiniz. Kaynatın, mis gibi hiç kaynatınca bir sene yiyor.
Olur mu ya? Her gün konuşuyorlar, arıyorlar birbirlerini. Salçada salça.
Salçamız bu şekilde.
Konuşan adam görmemişim, biliyor musun? Konuşmak
Salçalarımız oluyor. O daha cıvık, bu biraz daha koyulmuş hali. Çok yandık. Anlatamam. Yani her sıçradığında bir kere vurdu bizi. Hiç <laughs> es geçmedi. Allah razı olsun. Şu mesela atıyor, bunun biraz daha koyulmuş hali. Hepimizi yaktı. Ama inşallah muhtemelen öğlene kalmadan bitecek gibi duruyor. Bitmesinden yanayız. Gönlümüz öyle umuyor. Evet, biz kahvaltıyı yaptık şuraya. Kahve koydum. Kahve yapacağız. Salça hala kaynıyor. Nurcan ablam karıştırıyor. Ayağım biraz perişan ediyor beni. İster istemez acıyor, yani acımıyor dersem yalan söylerim. Fazla şiş.
Olacak varmış, başa gelmiş. Rabbim daha beterinden korusun inşallah. Sabah kahve içmedim. Dedim bir kahve içeyim. Hem de yorulduk. Sabah 4'dü. Daha doğrusu 1'de yattım. 3.30'da uyandım. 4'te de beri ayaktayız. Elden ayaktan. Bir de sıcak gelmeden orada yapmaya çalışıyor. O da yoruyor bizi. Hayırlı bir şekilde inşallah halledecek ya Rabbimin izniyle. Aklım da şurada ya. Tamam. Şöyle kahvemi hazırladım. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. Aşağı iniyoruz. Şimdiden bize afiyet olsun.
Altına kere çekmiyor.
Bir tanesi orada. Onun işi bitti. Biraz kamera oynuyor, kusura bakmayın çünkü ben aksıyorum. Şimdi bir tanesi de burada. Şu da zeytin. Kız mı erkek mi onu daha bilmiyorum. Nazlı su var bir tane, benim favorim. Şöyle bu salça oldu demek. Tuzunu attık. Bak küreğin arkasına itip gelmiyorsa eğer ki bak tabanını görebiliyoruz. Bu salça olmuş demektir. Da attığımız tuzlar iri tuz olduğu için tuzların erimesini bekliyoruz. Ondan sonra Allah'ın izniyle bunu da indireceğiz. Salçamız oldu yani. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. 3 tava oldu böyle. Yani teş tava artık ne derseniz. 400 kilodan kaynattık. Bak. Görüyor musun şuradaki boşluğu bak mesela. Oldu. Yani çok yerde bunu gösteremek ama burada bak mesela aldığını artık gelmiyor. Bu oldu demektir. Bir de daha bu soğuyacak. Soğuyunca toparlanıyor. Daha sertleşiyor. Azel herkes ıslıyor şu an. Salçanın nasıl olduğunu ispatlıyordum. Bak gel sana da göstereyim mi? Seyircilere. Şimdi küreği şuradan itiyorum bak şimdi. Dolmuyor arkası. Bak şimdi. Attım. Aç.
Arkasından gelmeyecek.
Evet bak. Kapanmıyor.
Bıraktığın yerde kalacak.
Şu an artık salçamız oldu. 4'te başladık. Saat 12 mi Nurcan abla, 11 mi? Saati söyle.
12 çeyrek.
12 çeyrek. Yani 12.30 deyin yani. 12.30'da bitti. 4'te başladık. 3 tava. Tavalarımız büyüktü. İnce tava değildi. Bayağı yani şöyle çift tava diyeceğim buna. Bunun bir de küçüğü var.
Gece 4.
Gece 4 tabi, bu altını çiziyoruz. Ezanlar okunmamıştı biz ayağa. Tabi bir de iş gailesiyle biz kadınlar 3, 3.30 duyan. 3-3,5 saatlik uykuyla hallettik. Rabbim ağız tadıyla yedirsin ya aman iş. Aha bitti. Dün melemen de. Aa ben size şeyleri göstereceğim kız. Dünkü videoda başladık, sonunu göstermedik. Dur onu da göstereyim. Aha bak bizim yavrular burada yatıyor. Diyorum ki ecik aksiyon, kusura bakmayın. <laughs> Kamera benden birlikte oynuyor.
Bu kimindi?
Feyza'nın. Bakın. Bu da melemenlerimiz. Bunlar annemgilinkiler. Bizimki de bir alt kattalar. Şöyle. Rabbim ağız tadıyla yedirsin. Dün bunlarla uğraştık. Bugün bu salça. Bir güne, yarın durunca bir güne.
Erişte.
Erişte Allah nasip kısmet ederse. Öyle çalışıyoruz. Hayat. Yaz gelince millet <laughs> Bodrum düşünür. Mardin düşünür. Biz turşuyu ne zaman yapsak, bulguru ne zaman kaynatsak, salça, erişte. Ama bizim de hayat böyle. Sonra bir kahve içiyor, çok oluyor yani. Hiç de çok değil. Size bu kadar çektim, yeter. Gerçekten bir elimde zor oluyor. Evet, yeni bir güne uyandık. Ayağım hala aynı. En sevdiğim köşem. Böyle herhalde günün hangi saatinde kahveyi seviyorsunuz derseniz şu saatinde. Çok hoş oluyor. Kendimi dinlediğim en güzel zaman herhalde sabahleyin böyle saat uyandığım zamanlar. Hayatın bütün telaşından uzak, koşuşturmasından uzak, bugün ne olacak şeyinden uzak böyle yani. Bu saatler acayip seviyorum. Ayağımda yarın pansuman olacak. Şiş hala. Hala basamıyorum üstüne. Şöyle. Hatta ayağım o kadar şişti ki <laughs> eşimin çorabını giymek zorunda kaldım. Kendi çoraplarım ayağıma olmadı. Parmaklarım çok sıkışıyordu. Ben de onunkini giydim. Sargı hala duruyor.
Şöyle. Hala sargılı daha. Yarın kendileri açacak bakalım. Ama çok kötüyüm yani, dün de çok kötü oldum. Bir de ilaçlarım da üst üste geldi, sordum. Bir şey olmaz dediler ama içerken öyle olmuyor. Bayağı midem falan çok bulanıyor. Öyle yani. Bugün zaten nasıl uyuduğumu da bilmiyorum. Çok derin bir uyku uyudum. Genelde uyurken alıyorum ilaçları. Daha midem az bulanıyor. Bu şekilde yeni bir güne başladık dedim. Kamerayı da açayım şöyle. Sizinle biraz da sohbet edeyim. Böyle güne güzel bir şekilde uyandık. Bakalım Rabbim sonunu güzel ve hayır getirsin inşallah. Evet, şöyle kahvaltı masamı kurdum. Şimdi şey yapacağım. Bir sucuklu yumurtam kaldı. Onu da pişireyim. Ve herkes gelmeden çekeyim. Sonra insanlar <laughs> rahatsız oluyorlar. Çekme çekme çekme. Bir de kalabalıkta hemen çekemiyoruz şu şekilde. Patates yaptım, milföy yaptım, kahvaltılık koydum. Rabbim ne verdiyse o. Nurcan ablama da böyle bir masa hazırladım. Şimdi pansumana gidiyoruz. Ayağımın altı iyice şişti. Onu göstereceğiz bakalım. Ne diyecekler. Gelin görümce hastanede. <laughs> Hastanede aldık soluğu, ikimiz de muayene olacağız. O kollarından ben ayağımdan. Hastaneye geldik. Ben pansumana geldim. Dün Nurcan ablamın da kolları sıkıntı oldu. Şimdi onu da getirdik bakalım. İkimiz yollardan ayrılınca <laughs> belirleyelim sonucu.
Dayanamadım hasta olmana, ne yapayım?
Değil mi?
Evet.
Baktı ben çok acı çekiyorum, toparlıyorum. O da kollarını feda etti.
Sen büyük bir ateşini soysan yeter.
Şunu hızlandıracaksın değil mi?
Hızlandıracağım. Müzik ekleyeceğim.
Sen bilmez misin? Sen yokken bile yengemin tepsisini yıkadım. Wow. Senin yenge, senin de tepsini yıkadım ama.
Teşekkür ederim Esra'cığım.
Gözün mü acıdı?
Ay, ne varmış? Nasıl rahatladı? İşte böyle etkisini gösterdi ya. En şiddetli bir şeye ihtiyacım vardı. Geçti mi gözüm acısı? Yok kız. Bu sanki ben şey yaptım. Abla. Elma gibi bakıyorum ben. Ne diyeceğim ya? Ablam da patates sepet yukarıda kalmamış. Ay. Ben severim pilav. Biraz şey yapıyorum.
Şöyle alışveriş, aylık alışverişimizi yaptık. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bıçaklarım kötü olmuştu. Şöyle bıçak aldım. Şöyle mikrofiber temizlik bezi aldım. Kendime bir tane cilt için şöyle. Bunu da ilk defa aldım, bilmiyorum. Dur bir netlesin kamera. Netledi mi? Evet, net. Bu şekilde aldım.
60 lira.
Bu şekilde şimdi ben hemen yerleştireyim bu alışverişimi. Evet, biz güne uyandık ve ne yapıyoruz? Kahvaltı hazırlığı yapıyoruz. Gözleme yapıyoruz. Yumurtalı ekmek yapacak. Biraz da bayat ekmeklerimiz var değerlendirmek adı altına. Gün uyandık Aselciğim. Size Asel'i bu videoda gösterdim mi hatırlamıyorum. Ama Asel'i çok seviyorlar. Geçen kahve yaptıydı ya. Aslında söylesen şimdi sana yapar bileyim. İstesen yapar. Bir kere demen yeter lateri. İçersin elinden yani. İstesen. Her hafta sonu babasını görüyor ya evde. Baba kahve, kahve, kendine de süt.
Asel. Halacığım bana kahve yapar mısın?
Hemen.
Hadi halacığım bana bir kahve yap içeyim.
Halaya kahve yapacak mı Asel? Yapalım mı? Hadi gel yapalım.
Kahve.
Nerede malzemeler? Burada. Evet. Tamam. Heh. Tamam. Suyunu karıştır. Şeker istiyor musun?
Yok.
Karıştır. Evet. Karıştır iyice Aselciğim. Evet, ocağa halasına kahvesini koydu.
Bak orada.
Gel Asel. Aselciğim kahvesini şuradan şöyle gösterelim. Hazır. Hala geldi. Asel halaya çağır. Halası buyur. Halası bak. Halası bak kahven. <laughs> Böyle de bitti. Yapacak bir şey yok. Artık videomuzu sonlandırmak istiyorum. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olur. Yaptığım hiçbir şey reklam ve reklam içermemektedir. Tamamen kendi ücretimizle alıp da kullandığımız eşyalardır. Bunu özellikle belirtiyorum ki sonra videom telif yiyor maalesef. Bunu ne oldu annem?
Bir şey kokuyor.
Ve videomuzu artık sonlandırıyoruz. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.